Ruth Thomas. How old are you?
Hayalet yazı
Aa, geliyor geliyor.
On. Oğlum kaç. Aa görüyorum.
Geliyor. Hayalet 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 hayalet.
Kamerada görüyorum. Kapıya gidiyor. Kapıya gidiyor.
Hasan sana geliyor, Hasan sana geliyor. Hasan kaç çabuk kaç çabuk kaç.
Oğlum o işi arkadaşlar. Beyler.
Ah, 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 ah.
Beyler yazı defterine yazı yazmış. Yazı defterine yazı yazmış.
Yazı defterine yazı yazmış.
Oğlum kamerada gördüm Allah.
Altıma sıçtım.
Kanka.
Altıma sıçtım.
Kanka. Kanka durun beni dinleyin.
Oha sıfırdan ona çıkmış lan direkt.
Yazı defterine yazı yazmış.
On ne olacak? On on diye bağırdım. Kameraya baktım. Baktım.
Oğlum kal kalbim ağrıdı, kalbim ağrıdı.
Oğlum.
Gece gece rahatsız etmek istemezdim. Kapının anahtarının üzerinde unutmuşsunuz. Acil bir giriş yaptım, kusura bakmayın. Varsa ücreti mukabilinde birkaç sigara rica edecektim.
Ha, Can da geldi.
Heh, Can da geldi, güzel. Hayaletin türünü keşfedin. E M F okuyucu ile doğaüstü kanıtları bulun.
Hayaletin fotoğrafını çekin.
Ben U V alıyorum. Şey alıyorum.
Ha siktir, bir kişi full fotoğraf makinesiyle dolaşacak.
Evet.
O kişi zaten e, hayaleti görmüş de sayılıyor. üç ve dört bir kişiye ait amına koyayım.
Aga ben fotoğraf makinesi aldım zaten.
Tamam.
Tamam, fotoğraf makinesi sendeyse el feneri de al kanka, sen full onunla takıl. Alp sen E M F al. Termometre bende.
Aga fotoğraf makinesiyle mi takılacağım?
Aynen.
Aynen full fotoğraf makinesi kanka. Yukarı, yukarısı kat var, genelde yukarıda oluyor.
beş dakikamız başladı.
Yukarı çıkıyorum ben.
Telsizden konuşma.
Tamam. Tamam. Abi E M F mi hareket etti?
Ne oluyor? Bir şey oldu.
Bir ses geldi. Parazit.
Evet, parazit geliyor. Candan geliyor lan, can sesi yok.
Aga ben buradayım.
Ha, can sesi yok, neden?
Bana da geldi o ses.
Aa.
Ha.
O zaman oyundan.
Aga göt göze dolaşmayalım. Özellikle E M F başka yerde takılsın.
Oğlum el feneri yokken nasıl çekecek?
İkisi de ayrı kanıt ya.
Aa, radyodan ses geliyor. Radyodan geliyor lan. Gelin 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 gelin.
Aa, radyo bir kanıt mıydı?
Bak radyodan ses geliyor. Bak bak bak.
Konuşuyor lan, osuruyor.
Tamam aga.
Oğlum bu ev çok korkunç.
Kanka sende fener yok mu?
Var.
E, fenerim yokken nasıl dolaşayım dedim de.
Nasıl açıyoruz ki feneri? Aa, T'ye basarak açabiliyormuşuz lan.
T'ye basıyorsun kanka.
Tamam lan.
Aynen.
Nasıl açabiliyoruz lan?
T'ye bas el fenerinin elinde yokken.
Elinde başka bir şey varken T'ye basıyorsun, fener aç. Kanka şu ışıkları yakmayın ya, zevkli olmuyor amına.
Aga piçlerin zevkine küfür atıyorum. Atatürk resmi var lan.
Nerede lan?
Atatürk'e benzettim şunu.
<laughs> Ya dedeme benziyor lan rahmetli.
Aga ben şunun resmini çekeyim, siktirip gidelim bence sonra.
Kanka yok ya, türünü falan da buluruz. Oğlum niye niye oynuyoruz oğlum o zaman? Aşağı bakıyorum ben. Alp beş dakikanızdan ne kadar kaldı?
Aşağıdayım ben de.
beş dakikadan ne kadar kaldı?
Tam iki dakikamız, üç dakikamız kaldı.
Aga buradan geliyor ses. Gelsene Hasan.
üç dakikamız.
Hasan.
Kanka araştırıyorum Can şu an buraları.
Oğlum sesin geldiği yeri buldum ben.
Ne sesi? Can telsizden konuş, B'den konuş.
Can neredesin?
Aga sesin geldiği yeri buldum, yanıma gel.
Ha gördüm Can'ı.
Neredesin ki?
Ee, girişte, girişte, girişte.
Selektör atarsanız görebilirim belki. Ha yok, girişe geldim, tamam hadi gel. Aa soğuk, burası soğuk gibi. yediyi gördüm.
Tamam.
on
Tamam çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bu.
yedi burası.
Tamam bu.
Burası.
Kita kitabı
Ses de radyodan geliyordu yani
Kamerayı
alıp kitabı alıp
radyodan geliyor.
yerleştiriyorum.
geliyorum. Kitabı alıp geliyorum.
Kamerayı yerleştiriyorum. Alp kameraya baksana şu an nasıl?
Bakıyorum.
Bekle, koymadım.
Koymanı bekliyorum. Kamera düştü.
Kanka nasıl koyuluyor unuttum.
<laughs> Kamera yine düştü. İnceliyorum.
Koydum koydum, şu an nasıl?
Fena değil.
Bak o yere geçeceğim bir de, o yerde benim gözüküyor muyum şu an?
Gözüküyorsun.
Tö twerk atayım mı sana?
Merdivenin üstü de gözüküyor şu an. Şu an baya net ama acaba o odada bulunma ihtimaline karşılık böyle direkt kapının girişine mi koysan kamerayı?
Aga geğirdi bu arada az önce.
E, aktivite aktivite sıfır.
Aktivite seviyesine bakar mısın Alp? Tamam yoktur o zaman.
Az önce de sıfırmış.
İyi mi değil kanka, bak şu merdivenden çıkarken sesi o.
Tam bir dakikamız kaldı bu arada.
Aga öyle merdiven sesi mi olur ya?
Yarak gibi merdiven sesi ama ne yapacaksın? Aga yerini bulduk adamı. U V filmine baksana Can sen. Kanka kapılara bakman lazım sadece.
Kitabı koymaya geliyorum.
Alt kattaki kapılara bak.
Kitabı koymaya geliyorum.
Kalbim atıyor. Ha, kapı kapandı, ışıklar söndü, kalbim attı.
Geliyor geliyor geliyor.
E, aktivite full, aktivite full, aktivite full.
Aa gördüm. Resmini çektim, resmini.
Aktivite full, aktivite full. Ne oluyor lan acaba orada? Arkadaşlar durum verin.
Alp kapıyı dışarıdan açsana, biz açamıyoruz.
Açamıyorum ben de dışarıda kilitliyse.
Işıkları kapatıyor.
Kapıyı da kilitledi. Ben resmini çektim Alp. Gel kapıyı aç gidelim şuradan.
Tamam tamam tamam. Oha, gördünüz mü hayaleti?
Gördüm.
Ben evet gördük. Var oldu çıktı sonra.
Oha.
Oh. Ananı sikeyim.
Yanıp yanıp söndü Alp. Göründü gitti sonra. O var ya altıma sıçtım.
Çok kötüydü.
Vallahi altıma sıçtım.
Oğlum aktivite fullenmiş de orada, uzaktan gördüm.
Ananı sikeyim, tipe bak aktivitenin.
Evet işte.
Aktivite sıfır.
Hasan bunu nasıl yere koyuyorum?
E M F.
Nasıl yere koyuyorum?
Kanka şeyle. Oraya koyma kanka, şuraya koy.
Neyle koyuyorum lan?
Şeyle.
Ne?
Aktivite kaçacak. F, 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 F.
Sıfır hala. Sıfır. Aktivite sıfır.
Koyulmuyor oğlum.
G ile atıyorsun kanka, F ile koyman lazım.
Ya ara ayak sesi duydum. Ayak sesi duydum. Evet, kaç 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 kaç
Işıkları
Işıklar
kaç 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 kaç.
kapatıyor.
yanıp söndü ama aktivite hala sıfır.
Nasıl lan?
Işık kapandı eminim.
Oğlum bozuldu bence bu alet. Aktiviteyi sıfır gösteriyor.
Sanmıyorum.
Ne oldu, sabotajladı mı? Hasan bu koyulmuyor, bir denesene sen koymayı.
Yere at yere. E, koydun oğlum.
Hayır oğlum. F ile koymadım.
Hala sıfır.
G'ye basarak koydum. Radyo çalıştı.
Radyo çalıştı. Radyo, radyo, radyo.
dört oldu, dört oldu, dört oldu.
Radyo açıldı. Aktivite kaç?
dört oldu.
Kaç, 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 çık, çık, sikerim amına koyayım.
Kaçalım. Öldürmesin, öldürmesin.
Paramız yok, yoksa öldürsün de.
Aynen.
dört oldu. Aga elinizdeki kanıtlar ne?
E M F görevi tamamlandı mı? Aynen abi, E M F görevini tamamladım.
Şuraya bakayım.
Abi aktivite bak, korkuyorum.
Sıfır şu an aktivite.
Radyo çalışıyor şu an.
Are you here? Are you near? Are you angry?
Hala sıfır.
Are you angry? Are you angry?
Kanka elime ışığı alamıyorum. Sen şuraya ışık tutsana.
Sıfır. Rahattasınız şu an.
Are you near?
T.
Aktivite kaç?
Bir oldu. Bir oldu.
Are you near?
İki, iki, üç oldu. Üç oldu.
Are you near?
Üç şu an.
Don't kill us. We are, we are friendly.
Kanka ışığı koy, ışığı koy, ışığı.
We are friendly.
Ben sizi görüyorum dışarıdan. Hala üç aktivite.
Kamera nasıl şu an?
İkiye düştü.
Kamera nasıl şu an? Kamera nasıl şu an sence?
İkiye düştü. Bakayım sıfıra düştü.
We are friendly.
Bakıyorum. Kamera görüyorum size. Güzel. Açısı güzel.
Defteri de koydum abi önüne.
Aktivite bire çıktı.
Kaç aktivite?
Bir oldu. Bir.
Are you friendly? We are friendly.
Kanka şuraya bir yere fener bıraktım. Bir şey yapsana. Ha burada.
Ghost Orb yok. Göremiyorum.
Are you friendly?
Aktivite sıfıra düştü.
Hayaletin adını söyler misin?
Söyleyeyim. Ruth Thomas. Ruth Thomas.
Ruth Thomas. Ruth Thomas. Are you here?
Alp ben U V'yi almaya gidiyorum kanka.
Aktivite hala.
Sen kal istiyorsan.
Tamam. Ruth Thomas, are you here?
Aga Ghost Orb yok. Ya hayalet yerini değiştirdi ya da gitti. Evet, Ghost Orb hiç yoktu.
Alp cevap vermiyor mu?
Yok.
Abi kanıt yok ya elimizde. E M F kanıtı var mı sizce? beş. Geçenkinde ne olmuştu? E M F artmıştı ama beş olmamıştı değil mi?
Evet.
Alo alo alo.
Efendim.
Alo. Bir o.
Ben...
Aktivite bir.
Aynen aktiviteyi ver.
Aktivite dört oldu.
Aktivite fullendi Hasan, kaç?
Kaçtım. Gittim. Orospu evladı yakalayamıyor bizi.
Oğlum kapının tam girişinde olduğu için yakalayamıyor harbiden.
O aktivite fullenmemiş. Niye kandırıyorsunuz beni?
Oğlum dört, oğlum sıfırdan dörde
Aga full demek dört dedik.
Oğlum altıdan önce çağırmayın.
çıktı lan.
altıdan önce çağırmayın. altıda çıkıyor.
İyi lan, tamam hadi git.
Tamam o zaman.
Ben de geliyorum hatta.
Ben kameraya mı bakayım, aktiviteye mi bakayım?
Aktivite.
Aktivite.
Kamerada bir şey yok. Kameranın olduğu yeri görüyor zaten.
Tamam, Ghost Orb da yok zaten.
Ruth Thomas, are you here? Answer me. Are you here?
Sürekli Ruth Thomas desene kanka. Sürekli Ruth Thomas de.
Are you near?
İsmini söyle adam sürekli.
Kanka bir bok anlamıyorum.
İsmini söyle sürekli.
Ruth Thomas, Ruth Thomas, Ruth Thomas, Ruth Thomas, Ruth Thomas, Ruth Thomas. Fuck you. Fuck, I fucked your mom. Aktivite kaç?
Sıfır.
Nasıl sıfır lan?
Oğlum bu gavat lan herhalde küfretmesinden zevk alıyor. Oo cevap verdi, cevap verdi, cevap verdi, cevap verdi, cevap verdi, cevap verdi.
Cevap verdi mi kaçıyorum. Aktivite kaç, aktivite kaç.
Aktivite sıfır oğlum hala. Eee?
Cevap verdi, cevap verdi. Adult dedi, adult dedi, adult dedi.
Adult ne demek?
Gencim demek yani, alakası yok ama konuşabilirim, konuşabilirim. Tekrar gidiyorum, gelin.
Konu konuşalım, konuşalım.
Yetişkin demek.
Bak çalışıyormuş demek ki, bozuk değilmiş.
Are, are you old falan de kanka. Can you give me a sign de.
Can you give me a sign?
Aga V R Friends'te de öldürmedim.
Ruth Thomas. Verdi, verdi, sign'ı verdi, sign'ı verdi.
Abi harbi a sign verdi kanka, bak ışıkları kapattı.
Ruth Thomas.
Sıfır hala aktivite.
How old are you? Ruth Thomas, how old are you?
Ruth Thomas. How old are you?
Aha! Hayalet yazı yazmış.
Aa, geliyor geliyor.
On. Oğlum kaç? Aa görüyorum.
Geliyor.
Kamerada görüyorum.
Hayalet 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 hayalet.
Kapıya gidiyor. Kapıya gidiyor.
Hasan sana geliyor, Hasan sana geliyor. Hasan kaç çabuk kaç çabuk kaç.
Oğlum on şu an kaçın. Beyler.
Ah, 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 ah.
Beyler yazı defterine yazı yazmış. Yazı defterine yazı yazmış.
Yazı defterine yazı yazmış.
Tamam. Oğlum kamerada gördüm. Allah kahretsin. Kamerada gördüm.
Altıma sıçtım.
Kanka.
Altıma sıçtım.
Kanka. Kanka durun beni dinleyin.
Oha sıfırdan ona çıkmış lan direkt.
Yazı defterine yazı yazmış.
Oğlum. On ne olacak? On olacak. On diye bağırdım. Kameraya baktım. Başka bir şey yürüyor.
Oğlum kal kalbim ağrıdı, kalbim ağrıdı.
Oğlum Onur'un bizde dedim. Ba- online diye bağırdım.
Yazı defterine live. Bak yazı defterine live or die yazmış.
Bir kameraya baktım bir şey yürüyor kamerada. Onu
Oh.
Yazı defterine live or die yazmış beyler, haberiniz olsun.
Oğlum el, var ya elim karıncalanıyor ha şu an.
Live or die mı? Eyvah.
Abi çıkın ya da ölün yazmış yazı defterine. Siktirip gidelim hadi.
Aga tamam. <laughs>
Yazı defteri var, ruh telsizi var elimizde.
Kanıt dondurucu soğuk yazı defteri.
Dondurucu soğuk yok.
Nasıl yok?
Ruh telsizi var.
Eksinin alt, eksinin altındakiler dondurucu soğuk kanka.
Hayalet yazısı var. Kaç tane seçeneğimiz var? üç tane. Spirit, Demon, Oni.
Aga. Ee, can gözü şeyde olsun yine.
Has, ha, Can, Can, Can.
Bakıyorum kanka merak etme. Öleceğiniz.
Bize beş saniyede bir söylesene şeyi, aktiviteyi.
Aynen beş saniyede bir sürü özel asker force çünkü biz.
Tam sıfır.
Give us a sign.
Sıfır.
How old are you?
Hala sıfır.
Verdi, sign'ı verdi kanka, masa lambasını kapattı.
Tamam.
Sıfır.
Give us a sign.
Evet, açtı lambayı.
Hala sıfır. Hala sıfır.
Give us a sign. Show yourself.
Hala sıfır.
Show yourself.
Birden ona çıkacak değil mi?
Hala sıfır. Çıkar bu arada, az önce çıktı.
Show yourself.
Hala sıfır.
Aga gidelim, yemek yok. Yemek yok. Yemek yoksa demon mu diyoruz?
Oğlum çok stresli lan.
Yemek yoksa demon diyoruz.
Bu arada aktivite nasıl sıfır kalabildi ya?
Demon abi bu.
O kadar ışığı yakıp söndürdü.
Kanka o bizim e, ne bileyim. Ha bence demon.
Bak üçte de ışık yine yanıp söndü. Bence diyorum.
Ama demon'a inanmayan varsa, demon'a inanmayan varsa e, onu işaretlesin ya da inandığını işaretlesin.
Ben ben Oni'ye diyorum.
E M F sıfırdı.
Ben Oni diyorum ya.
Aga aynı şeyi işaretleme gerek yok zaten bence. Herkes inandığını işaretlesin. Aynı şeyi işaretleme gerek yok.
Tamam, sıkıntı yok.
Okey.
Ben Demon işaretledim, gidiyorum.
Ben, bence de demon.
Oni işaretledim. İşaretle Hasan. Bak aktivite çıktı aslında ya şu an. E M F'lik zaman ama.
Aga, Can sen Demon'ı işaretlediğin için Demon'a bakamıyorum galiba ben.
Gerek yok gibi de.
Niye?
Yo yo öyle bir şey yok.
Ha yok lan, yarak gibi hayalet hayalet küresi kanıtı koymuş.
Öyle bir şey yok. Oha aktivite dörde çıktı lan kendi kendine.
İşaretledim.
Evet gidelim artık ya vallahi.
Aga garanti Demon ya.
Oğlum bu ev çok iyiydi lan, çok korkunç.
Evet. Aga hala aktivite çıkıyor.
Aga ben çektiğim zaman çok
Aga hala O neymiş ya? Ananı sikeyim.
Abi altmış para aldım var ya, altmış para.